Ya şundadır ya bunda, korsanların avucunda. <laughs> Bir harita. Dimitri bu işe çok sevinecek.
Oh, rüyaymış. Ha, nöbete geç kalıyorum. Kolay gelsin nöbetçi. <laughs> Sağ ol Gül. Bir ihtiyacın var mı? Su getireyim mi? Allah razı olsun. Nöbetçi öyle şeyleri düşünmez. İyi de su içmek doğal bir ihtiyaç. Nöbetten önce ihtiyaçlarımı gördüm. Nöbetten sonra da gerekirse suyumu içerim. Ama nöbette başka bir şey düşünmemem lazım. Bak işte esniyorsun. Demek ki uykunu alamamışsın. Yo, uykum yok. Ama vesvese işte. Bunlara direnmem lazım. Babam hep derdi ki iyilik için tutulan nöbet kutsaldır. Seni vazgeçirmek isteyenler olacaktır. Gerek şeytan, gerekse insan. Hepsine, hepsine direneceksin. Ne güzel söylemiş. Sana iyi nöbetler. Teşekkür ederim.
Al bakalım Piri, acıkıvermişsindir.
Olmaz Hayati abi. Nöbette yemek yenmez. Nöbetim bitince yerim. Allah razı olsun.
Ya açlıktan bayılıverirsen?
Bayılmam evelallah. Korkma. <laughs>
O zaman bunları mutfağa götürüverem. Sonra yersin.
Tamam.
Son kararın değil mi?
Evet evet. <laughs>
Sen biliveren.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Fuat abi.
Senin yerine biraz nöbet tutmamı ister misin?
Yo, niye ki?
Bilmem, yorulmuşsundur diye.
Bence sen nöbet değil dümeni tut. Geçen seferki gibi yanlış yöne gitmeyelim.
<laughs> Yok, bu sefer yönüm sabit.
Yine de teşekkür ederim. Yorulmadım.
Tamam, yorulursan bağır, ben duyarım.
Tamam Fuat abi.
Allah Allah. Neden herkes bana yardım etmek için gelip duruyor?
İlk nöbetin olduğu için Piri. Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Ama seni tebrik ederim. Öyle güzel nöbet tutuyorsun ki seni izlemekten alamadım kendimi. Kamerada bulunan haritalar ve kitaplar hiç bu kadar güvende olmamışlardı.
Beni mi izliyordunuz?
Evet, hem de büyük keyif ve gururla.
Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden. Ya neyse, oyalamayayım seni. Hayırlı nöbetler.
Sağ olun hocam. Bizi mi çağırdın amca?
Evet çocuklar, size bir soru soracağım.
Kötü bir şey yoktur inşallah.
Kemal Reis'in odasında bulunan haritalardan biri kaybolmuş.
Kayıp mı olmuş?
Evet, acaba ben odada yokken içeri hırsız girmiş olabilir mi?
Son nöbetçi sendin Piri. Dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Yo.
Bu harita oldukça önemli çocuklar. Endülüs'ün giriş haritası. Yani Endülüs'te gemiden iner inmez bize lazım olacak ilk harita. Onsuz yolumuzu bulamayız.
Ne yapacağız kaptan?
Herkesi sorguya çekeceğiz.
Sadece nöbetçileri mi?
Hayır Gül, herkesi. En küçük bilgi bile bizim için önemli. Ve şunu unutmayın, suçlu ya da kusurlu aramıyoruz. Haritayı arıyoruz.
Çok da dikkat etmiştim halbuki. İyi de senin nöbetinde olduğu ne malum? En tecrübesiz benim. Mutlaka bir hata yapmışımdır. Gerçekten çok garip. Rüyada haritanın çalındığını görüyorsun ve gerçekten çalınıyor. Evet, gerçekten çok garip. Merak etme, haritayı da hırsızı da bulacağız. İnşallah Gül.
Evet çocuklar, dersimiz harita.
Bunun gibi mi hocam?
Evet Gül, tıpkı bunun gibi. Harita demek her yer demektir. Bazen bir köyün haritasını çizersiniz, bazen de bir şehrin, hatta bir ülkenin ya da dünyanın haritasını.
Her şey haritada olur mu hocam?
Neyi belirtmek istiyorsan o olur Gül. Karalar, dereler, denizler, okyanuslar, dağlar, ormanlar, her şey.
Peki ne işimize yarar?
<laughs> İşimize yaramayanları saysak daha kolay.
Demek o kadar önemli.
Kesinlikle Gül. Haritalar yolu, yönü ve hedefi bulmaya yarar. Her amaca göre farklı yapılırlar. Dağları gösteren, binaları gösteren, denizleri gösteren haritalar vardır. Ve haritaların kenarında yönleri gösteren bir pusula olur.
Pusula mı?
Evet, o haritada hangi tarafın kuzey, hangi tarafın güney olduğunu ve diğer yönleri belirtir.
Ne güzel. İstediğimiz her yeri buluruz böylece.
Hemen hemen. Piri,
Efendim hocam.
keyifsizsin.
Evet hocam. Kayıp haritaya takıldı kafam.
Merak etme. Çözümsüz mesele yoktur.
İnşallah hocam. İnşallah.
Evet, şimdi size bir harita çizeceğim. Böylece haritanın nasıl çizildiğini göreceksiniz.
Yaşasın!
Tüm biliverdiğim bu kaptan.
Peki nöbeti senden kim devraldı?
Piri?
Piri'nin nöbetinde bir aksaklık oldu mu?
Yo, Allah var. O kadar güzel nöbet tutuverdi ki anlatamam.
Öyle mi?
Bir lokma ekmek bile yediriveremedim. Olmaz Hayati abi, nöbet esnasında yiyivermem ben dedi.
Aferin ona. Başka dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Yo, hiç yok.
Tamam Hayati, gidebilirsin. Bana Piri'yi çağır.
Tamam kaptan.
Çok özür dilerim.
Neden özür diliyorsun?
Nöbette çok dikkat ettim ama mutlaka hırsızı gözden kaçırmış olmalıyım.
Neden öyle düşündün ki?
Herkes kaç yıllık denizci, belki binlerce kez nöbet tutmuşlar. Hem yaşları da büyük, onların hata yapması imkansız.
Öyle düşünme Piri. Akıl yaşta değildir. İman yaşta değildir. Vatan sevgisi yaşta değildir. Nice çocuk alimler, nice çocuk mücahitler ve nice çocuk bilginler vardır.
Ama tecrübem de yok.
Tecrübeli insanlar da hata yapar Piri. Girin. Hocam, yoksa bu mu?
Evet Kemal Reis, kayıp harita.
Nereden çıktı peki?
Hayati?
Mutfakta buluverdim kaptan.
Ha, mutfakta mı?
Evet, bizim şaşkın Zekai bugün sizin masanızda bu haritayı görüvermiş. Merak edip incelemeye başlayıvermiş. Yanlışlıkla da üzerine su döküvermiş. Mutfakta kurutup tekrar yerine koyuvereceğimiş.
Peki neden koymamış?
Anca kururmuş.
Aa, Zekai abi kamerayı temizlemeye girmişti.
Ah Zekai, ah!
Onun suçu yok amca, benim suçum. Odadan çıkarken elinde harita olduğunu fark etmedim.
Evet Piri, dikkat etmen gerekirdi.
Bundan sonra daha dikkatli olursun. Anlaştık mı?
Söz amca.
Tabii tüm güverteyi temizledikten sonra.
Anlaşıldı kaptan.
Ama üzülme. Zekai de yardım edecek sana.
Kaptan, güverte temizleme cezası verirsin diye düşünüp temizlik malzemeleri getirdim.
Zekai, sandığımdan daha akıllısın sen. <laughs>
Çok güzel. Evet hocam.
Peki nerenin haritası? Bildiniz mi?
Bizim liman sahilinin.
Bizim liman sahilinin.
<laughs> Aferin çocuklar. Çok akıllısınız.
Asıl siz çok iyi çizmişsiniz hocam. Anlamamak mümkün değil.
Hem akıllı hem de mütevazısınız.
<laughs> Sevgili seyir defterim, bugün nöbet tutmanın ne kadar önemli olduğunu öğrendim. Ve harita çizmeyi, daha doğrusu öğrenmeye başladım. Kuş bakışı çizimin önemini, ölçeklendirmeyi, haritanın anlaşılabilir ve kolay okunabilir olması gerektiğini öğrendim. İnşallah bir gün en doğru, en büyük haritayı ben çizeceğim. Allah'ın izniyle tabii.